Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur.
Çocuğa basın.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Ne oluyor ya?
Buraya çatıya.
Ali Aras ne oluyor anneciğim?
Çocuğum seriye bakıyoruz.
Neye bakıyorsun? Aa anneciğim bu ne ya?
tung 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 tung
Oğlum baksana çocuğa vur. Aa çocuk yere düştü. Ali Aras bu ne ya?
Çocuğum seni.
Tung tung sahur diyor. Ali Aras anneciğim sen de buna mı gülüyorsun oğlum? İzlediğin şeye bak ya, baksana. Çocuğa vurdu, çocuğu düşürdü. Sen de buna gülüyorsun oğlum.
tung tung sahur.
Oğlum şimdi bu mu akım yani? Tung tung sahur diyor, vuruyor sopayla. Sopa değil mi bu Ali Aras?
Evet sopa.
Tung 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 sahur.
Allah bir tane.
Anneciğim sen çok mu eğleniyorsun bunu izlerken?
He.
Allah Allah.
Başkası da var.
Çocuğum sen kafayı yemişsin ya. Ay Ali Aras bu hiç gülünecek bir şey değil anneciğim, baksana ya.
Çocuğa nasıl?
Eline sopayı almış çocuğa vurup vurup duruyor. Ondan sonra dans ediyor ya. Yaramaz sahur muymuş? Tung tung sahur muymuş?
Öncelikle çocuğum sana çocukları sevmez.
Neymiş bu?
İnsanları da sevmez.
Sevmiyor mu? Sevmediği için mi vuruyor herkese böyle? Ay oğlum yani izlediğin şeye bak ya, bir de gülüyorsun. Anneciğim buna hiç gülünecek bir şey yok. Ayrıca bu hiç de güzel bir şey değil. Hadi bakalım sen kapat bunu, git ödevlerini yap. Hadi yarın okulun var, bak ödevini yapacaksın, uyuyacaksın.
Hayır.
Saat kaç olmuş oğlum ya, hadi. Hadi bak hiç beni dinliyor mu? Hiç ağzını ayırmış televizyona bakıyor.
Çocuğum sana.
Oğlum beni niye dinlemiyorsun Ali Aras? Oğlum tung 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 sahur diye kafayı mı yedin? Atlas sen de mi izliyorsun anneciğim böyle şeyleri? Abinin yanında dura dura sen de izlemeye başladın değil mi?
Hayır değil.
Oğlum hadi hadi kapatıyoruz artık şunu Ali Aras. Ay başım şişti benim, tung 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 sahur diyor, başka bir şey söylemiyor da. Ay yabancı mı ne bu da, ne söyledi anlaşılmıyor.
Yabancı değil.
Yabancı annem baksana bir şeyler söylüyor söylüyor anlaşılmıyor ya. Ay çocuğa vurdu düştü çocuk. Ay yazık çocuğa. Hadi bakalım hadi. Hadi kapatıyorum ben şunu artık, yeter.
Hayır.
Ay ne diyor bu ya? Ay kapatıyorum. Başım şişti ya. İzlemeyin şöyle şeyler.
Hayır.
Anlıyorum Ali Aras. Tung tung sahur arıyor. Anneciğim bak gördün mü? İzleye izleye başımıza bela ettin. Bak şimdi bizi arıyor ya. Of ne diyecek şimdi bu bize? Ben bunun dilini de anlamıyorum ki. Ay nasıl bir tipi var bunun ya. Of Ali Aras ya. Ne konuşacağım ben şimdi bununla?
Hani bunun filmi de ben
Açmayalım anneciğim bence. Hiç açmayalım.
açarım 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 tekrardan.
Tabii ki de açalım Ali Aras. İki saattir gülüyorsun, açalım açalım duruyorsun.
Anne tekrardan nasıl açacağız?
Üf,
Tutun.
Efendim?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Ay sen ne diyorsun? Ben seni anlamıyorum.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Ay yok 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 aman sakın gelme ha, bize gelme. Hadi Ali Aras ya, nelerle uğraştırıyorsun beni oğlum akşam akşam. Yani gidip ödevlerini yapmıyorsun, neler yapıyorsun. Hadi bakalım, neredeydi senin çantan, kitabın? Dur bakalım, dur şu odadaydı galiba kitabın. Ay bak bak kitaplarını da kaldırmış sırf ödev yapmamak için ya. Şuradan hemen kitabını götüreyim de şu çocuk ödevini yapsın. Ay. Götürüyorum kitabını. Ali Aras gel bakalım anneciğim. Hadi al al kitabını al. İzleme tung tung sahur mahur da. Al kafanı karıştırma. Hadi sen ödevini yap. Ben gidiyorum.
Korkacak ne var bunda?
Anneciğim sen şu an korkmazsın ama baksana o çocuğa vuruyor vuruyor vuruyor. Düşürüyor. Çocuğun da canı acıyor. Kardeşin korkar, sen korkarsın. Korkmam diyorsun ama korkuyorsun işte. Yap, ben de mutfağa gidiyorum. Hadi gidip yemek hazırlayayım ben de.
Ya ben ödev yapmak istiyorum. Bu ne ya? Sana bakmak istiyorum. Bak sen sus sus sana eline de diyor.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Korkunç değil.
Tung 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 tung.
Sesler ne ya yine? Ali Aras ya Ali Aras, ben sana ödevini yap demedim mi? Oğlum kitabı ayağının altına almışsın. Sen yine tung tung sahuru mu açtın? Ay tung tung sahur bu sefer de evine mi gidiyor? Ay ne kadar korkunç ya. Tipine bak şunun ya Ali Aras.
Bir yatıyor yatıyor.
Ali Aras sen niye vazgeçmiyorsun oğlum bundan? Niye vazgeçmiyorsun? Ben sana ödev yap demedim mi Ali Aras? Bak bak hiç gözlerini ayıramıyor bak.
Yaptım. Yaptım.
Oğlum tung tung sahuru izleyeceğine ödevini yapsaydın Ali Aras. Niye dinlemiyorsun sözümü ya?
Yaptım ya, yaptım.
Ne yaptın ya? İki dakikada mı yaptın?
Yaptım. Ödev yapmak istiyorum.
Canın ne istiyor senin?
Canım abucumu da bir, bir tum tum sana istiyor.
Bu böyle olmayacak. Ne yapıyorsan yap Ali Aras. Yarın da öğretmenin sana kızarsa ben hiçbir şekilde karışmayacağım. Duydun mu beni?
Karışmasını isteyeceğim. Başından git.
Ay kafayı yemişsen. Ah kapı çalıyor. Gördün mü sen tung aldı Ali Aras? Gördüm bak tung tung sahur diye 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 evimize getirdin ya. Öf, kesinlikle açmayalım Ali Aras. Yok yok anneciğim şimdi elinde.
Ben açacağım.
Hayır hayır oğlum olmaz. Hayır Ali Aras hayır diyorum hayır. Oğlum elinde sopasıyla evimizde ne işi var tung tung sahurun? Ay saçmalama oğlum <laughs> saçmalama. Hayır anneciğim olmaz.
Telefonu götüreyim.
Ay Ali Aras. Ali Aras ah. Ali Aras bana bak bana bak. Kapıyı açmamamız lazım anneciğim. Tung tung sahur çok tehlikeli. Hayır hayır oğlum hayır.
Ya ben
Açamayız açamayız. Bana bak. Anneciğim bak kesinlikle kapıyı açmıyorsun tamam mı? Ali Aras bana bak bir. Bana bak anneciğim. Bak. Sen tung tung sahuru böyle eğlenceli zannediyorsun ama baksana hiç eğlenceli değil ya. Çok korkunç. Baksana şunun tipine ya. Elinde sopasıyla herkesi kovalıyor. Ali Aras Sen şimdi ödevlerini yapmayıp buna bakmaya devam mı edeceksin?
Evet.
Ay ne yapıyorsan yap. Yarın da öğretmenin sana kızdığı zaman sen ona hesap verirsin, tamam mı? Karışmıyorum sana. Ne yapıyorsan yap. Yeter ya, nefesimi tükettin benim ya. Ay kafayı yedi bu çocuk ya. Bana bak.
Tung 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 sahur.
Sen nasıl yaramaz bir çocuksun ya?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Annenin sözünü niye dinlemiyorsun?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut.
Ha? Kırayım mı bu televizyonu? Niye ödevini yapmıyorsun? Niye beni izlemeye devam ediyorsun? Niye yapmıyorsun ödevlerini? Kıracağım bu televizyonu. Geç önümden geç. İzlemeyeceksin bir daha beni. Ay, sana ödevini yap diyorsa ödevini yapacaksın. Niye istemiyorsun?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar.
Hayır, hayır, hayır.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil tiga kali dan tidak nyaut.
Ah!
Ne oldu Atlas, ne oldu? Tung Tung eve mi geldi? Nasıl ya? Tung Tung eve nasıl geliyor? Ali Aras, anneciğim ne oldu? Aa, televizyon kapanmış.
Televizyonu kırmak istedim, ben de hayır dedim, bana vurdu.
Nasıl sana vurdu? Saçmalama oğlum, Tung Tung Sahur'un.
Arası, sopası var, sopası bana vurdu. Bana.
Sana vurdu mu? Ali Aras saçmalama anneciğim ya. Tung Tung Sahur'un bizim evimizde ne işi var oğlum ya? Sen şaka mı yapıyorsun?
Anne derdi derdi.
Ali Aras. Ali Aras saçmalama anneciğim, nasıl gelecek? Televizyondan senin yanına mı gelecek? Oğlum bence sen hayal gördün. Tung Tung Sahur izleye izleye kafayı yedin. Böyle şey olur mu anneciğim?
Yapmıyor musun?
Ne dedi peki sana gelip ne dedi?
Ben özellerimi yapma dedi.
Ödevlerini yapmadığın için mi kızdı sana?
Evet.
Hmm, demek ki Tung Tung Sahur senin ödevlerini yapmanı istedi. Ne dedi peki başka?
Beni istemiyorum, ben çok zararım, senin sopanla vurarım dedi.
Aa anneciğim inanmıyorum. Bak Tung Tung Sahur bile kendisini izlemeni istemiyor Aras. Sen hala izlemek için diretiyorsun. Misin Tung Tung Sahur?
Hayır.
Hayır bak aferin sana, bak aklın başına geldi sonunda. Demek ki aklının başına gelmesi için Tung Tung Sahur'un bizim evimize gelip sana vurması gerekmiş oğlum. Aa Ali Aras kapı çalıyor tekrar anneciğim.
Hayır, açmanı tutursanız satacağız.
Anneciğim emin misin açmam ama? Biraz önce açayım diye can atıyordu, şimdi açma mı diyorsun?
Evet.
Anneciğim bence açalım kapıyı ya. Tung Tung Sahur gelsin de seni biraz daha pataklasın. <laughs> Gidip açacağım.
Anne Sağlığını.
Tamam tamam şaka yaptım şaka şaka.
Anne
Şaka yaptım şaka. Korkma anneciğim korkma, ben yanındayım. O tung tung sahur gelirse bir daha ben onu döverim. Sen hiç merak etme anneciğim.
Anne sopan var mı ki?
Anneciğim buluruz sopa buluruz, sen merak etme ya.
Anne babamın
Tung tung sahur hem beni görürse korkar. Bu çocuğun annesi varmış der hemen gider.
Anne babamın sopağı var. İstiyorsun sen siyasi.
Evet anneciğim sen hiç merak etme. Ben tung tung sahura ceza veririm. Ay dur telefonum çalıyor, dur bakalım kim arıyor dur. Tung tung sahur arıyor. Ali Aras anneciğim tung tung sahur bizi yine arıyor. Dur bakalım açayım ne diyecek. Tung tung sahur ne oldu? Tung tung sahur arıyorsun konuşmuyorsun ne oldu? Ay yoksa sen bize mi gelmek istiyorsun? Yok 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 sakın gelme ha bize, tamam mı? Tung tung sahur gelme bize gelme. Tamam Ali Aras'ın aklı başına gelmiş, sen gelme bize tamam mı? Bir daha da vurma çocuğuma. Ben ona ders veririm. Sen, sana mı kaldı benim çocuğuma ders vermek? Ay kapatıyorum.
Daha istemiyorum. Bir de konuşmuyor. Niye konuşuyor? Tutun sana diye konuşuyor da size
Anneciğim bence o beni anlamıyor ama yine de arıyor. Niye arıyor anlamıyorum ya. Neyse kurtulduk bu tung tung sahurdan. Sen de bir daha izlemeyeceksin tamam mı?
Anne telefonu. Tamam anne bu da özür dilerim istemeyeceğim.
Aferin sana anneciğim.